Büyük Alanya Televizyonu ekranlarında bundan böyle her çarşamba saat on dokuz otuzda yayınlanacak olan, Fuat Kantarcı ile Kantarın Topuzu programının bu haftaki konuğu Alanyalı halk otobüsü şoförü Ercan Kumru oldu. Alanya'daki halk otobüsü şoförleri adına konuşan yirmi beş yıllık şoför Ercan Kumru, halk otobüsü şoförlerinin pandemi sürecinde yaşadığı sıkıntıları Büyük Alanya Televizyonu ekranlarında anlattı.
Tabii ki yirmi beş yıl az değil. Yani bir çeyrek asır geçmiş de.
Evet.
Ee, hani o dönemler mi daha iyiydi? Hem şoförlük açısından söylüyorum hem de yolcular anlamında. Bunu yavaş yavaş bir e, Peugeot'dan bu tarafa doğru gelelim.
Ee, şimdi Peugeot zamanında e, tabii e, şimdiki kadar e, evet biz Kestel hattındaydık.
Kestel hattındaydı değil mi sizin e, hattınız?
E, bu arada Gazipaşa'ya da gidiyorduk biz sahil tur e, kooperatif olarak. E, belli saatlerde Gazipaşa'ya da gidiyorduk. O, Alanya Belediyesi şey Alanya sınırlarında da Kestel e, Belediyesi'nde hizmet veriyordum. Veriyorduk arkadaşlarla hep beraber. Bizim e, o zaman Kestel hattında Dimçay'ı, e, üniversite tabii sonra geldi. Üniversite e, bir de sahil olaraktan üç dört tane hattımız vardı. E, bu yarışları, kavgaları Hasan Sipahioğlu zamanın belediye başkanı biliyordu. Bizim zamanımızda rahmetli İsa Küçülmez vardı yani Peugeot zamanında. Nur içinde yatsın. Güzel bir insandı. İyi bir e, yöneticiydi Kestel'de.
Belediye başkanıydı, evet.
Çok iyi bir belediye başkanıydı. E, Hasan Sipahioğlu bunları e, tabii Alanya biraz bu konuda etkiliydi.
Neydi kavgalar? Ee, şey mi? Yani daha çok e, benim bildiğim kadarıyla dakika kavgası, yolcu kavgası,
Şimdi şöyle söyleyeyim. To, e, biz hemen e, Alantur Köprüsü'nü geçtikten sonra Tosmur. yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz metre sonra Oba.
oba,
Ondan sonra üç yüz beş yüz metre sonra Cikcilli. Tabii bir rekabet olacak.
Cikcilli.
E, herkes e, daha fazla yolcu alabilirim. Daha fazla yolcu almak için mutlaka yarışıyordu. E, Bunun, buna keza bir de Alanya Belediyesi vardı. Tabii onlar da sürekli aynı e, Alantur koridoruyla Dinek koridoru arasında sahilde çalışıyorlardı.
Siz buradaki en çok yolcu kapmayı belediyeye binmesi gereken yolcuları mı daha çok alma yoluna, yoksa ya benim önümdeki kim, kendi hattımda da olsa onun yolcusunu da mı kapmaydı?
E, şimdi şöyle e, yani on üç dakika beş dakika arayla sürekli araba geçiyordu.
Hmm.
E, bunlar şimdi ben onu geçiyordum, o beni geçiyordu. Yarış, kavga, gürültü. E, tabii bundan halk da rahatsızdı, yolcular da rahatsızdı. Sonuçta sonunda Hasan Bey bu işe noktayı koydu. E, Halk otobüsüne geçtik. Şey, e, Kestel Belediyesi'ne geçtik.
Evet.
E, birleşeceksiniz dedi. Azaltacaksınız. Kavga gürültü daha az olacak. E, bize üç artı bir yaptık. Kestel Belediyesi olduk.
üç artı biri biraz açar mısın? Yani üç artı bir dediğin e, şey mi?
Yani üç, üç tane Peugeot'lu, evet.
E, üç tane Peugeot'u e, bir tane otobüs e, şeklinde.
Evet.
Evet.
üç Peugeot bir e, Kestel Belediyesi olduk. Ondan sonra e, Adem Bey Belediye Başkanı oldu Kestel'de daha sonrasında. O da e, sıkıntıları yaşadı bizimle ilgili. Yani bizimle derken yani biz kimsede kusur aramıyoruz. Biz hep iyi aradık, güzel aradık. Kusur aramadık yolcularda. Biz, kusur bizde de olabilir. Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi bizim de kusurlarımız vardı. Vardı yani. O, olmaz değil. Sonuçta hepimiz beşeriz. Hatamız olur.